Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 13 Mart haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, uzun süredir video yüklemiyordum ama bu deprem gerçekten beni çok etkiledi. Ardından hastalıklarla boğuşmak zorunda kaldık. Bu süreci bu şekilde atlattık. İnşallah bundan sonra daha uzun soluklu sürekli videolar çekmeye devam edeceğiz. Bu arada ilginiz için gerçekten teşekkür ederim. Çok fazla neden video çekmediğime dair sorular geldi. Bundan sonra normal hayatımıza geri döneceğiz. Ve bu haftanın enerjisine baktığımız zaman evet, bir güç değişimi, bir nasıl diyeyim, hayatınızda bir şeyleri, gücü doğru kullanmak diyebiliriz buna. Elinizdeki güçlenmede bazı zayıflıklar söz konusu olabilmiş olabilir. Hani böyle duygusal anlamda ya da maddi olarak bir değişim, olumsuz gibi görünen bir değişim söz konusu olmuş olabilir. Boğa sabit bir burçtur. Var olan hayatındaki değişimleri çok sevmeyen bir burçtur ama burada daha akılcı davranacaksınız. Kendi hayatınızla ilgili hakikaten daha böyle planlarınızı, programlarınızı daha net ortaya koyacağınız önemli bir haftaya başlıyorsunuz. Çünkü burada daha olgun, daha böyle nasıl diyeyim, daha ben merkezci bir tavırla ilerleyeceksiniz. Mesela bu hafta eğer ev almak istiyorsanız bununla ilgili bir şeyin peşinde koşturabilirsiniz. İş değiştirmek istiyorsanız bununla ilgili olabilir. Bir ilişki, mesela yalnızsınızdır ama bir ilişkiye ihtiyacınız olduğunu artık farkına varmışsınızdır. Bunun yollarını, yöntemlerini bulmak adına daha olgun davranmak, yani hayatınızı bir tık daha level üst seviyeye çıkarabilmek adına bazı olumsuz enerjilerden kurtulup kendinizi iyileştirmek adına bir süreci yaşayabilirsiniz. Salı gününe baktığınız zaman evet, önemli bir otorite figürü ya da ailenizde önem verdiğiniz, sevdiğiniz bir insanla aranız bozuksa bununla ilgili özellikle salı günü bir barışma, bir çaba harcama ya da onlara ihtiyaç duyma, onların size ihtiyaç duyması gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ya da hani böyle bir şey yoktur ama kendi Beklentileriniz adına sizden daha güçlü bir insandan bir destek almak istiyor olabilirsiniz. Bazı yalanlar, dolanlar öğrenilebilir. İşte bunlarla ilgili bir yüzleşmek durumu söz konusu olabilir. Salı biraz gergin bir enerji var. Kendinizi kandırdığınız, yok bu böyle olmamıştır, şu şöyle olmuştur gibi. Bakın, burada kendinizi kandırdığınız, çıkmazların içerisinde bulduğunuz bazı durumlar olacak. Hiç buna girmenizi tavsiye etmiyorum. Net olmanız, kendiniz bile yalan söylemiş olsanız net olarak bunu itiraf etmenin getirdiği rahatlığı yaşamanızı tavsiye ederim. Çarşamba günü bir yolculuk olabilir, iş değiştirmek olabilir, beklediğiniz önemli bir haber, bir mesafeyle ilgili, bir değişimle, bir uzaklaşma ile ilgili uzun süredir beklediğiniz bir haberin ertelendiğini öğrenebilirsiniz. Bir şeyin ya da çok arzu ettiğiniz bir şeyin hani tam artık haberi gelecek, ben bu işi hallediyorum, topluyorum, tutuyorum derken o işin öyle olmadığını, birazcık sıkıntı, bazı engellerle karşı karşıya kaldığınızı görerek biraz canınız sıkılabilir. Biraz gelecek olan bir haber, dediğim gibi bir şeylerin tam yoluna koydum, oturttum derken bir engelle karşılaşması ya da bir sınavla karşılaşmak, aşılması gereken bir durumun varlığını öğrenmek birazcık canınızı sıkacak ve siz Perşembe günü artık bitti, uğraşmayacağım, işte bugüne kadar hep bekledim, ettim, tamam madem olmuyor olmasın gibi böyle bir depresif modun içerisine girebilirsiniz ama burada bunu yapmanın bir anlamı yok. Çünkü size bu konuda yardımcı olabilecek bir insanın varlığı görünüyor. Bu kişiden yardım alarak o sorunun üstesinden gelebilirsiniz. Fakat duygusal anlamda sorunlu, hani ben eskiden Brezilya dizisi ilişkiler, yalan rüzgarı ilişkiler dediğim ilişkilerde bir sorunun bitişi söz konusu olacak. Evet, Perşembeye kadar olan süreçte bazı sıkıntılı bir nokta yaşayabilirsiniz ama Perşembe günü özellikle havada kalmış, netleşmemiş, böyle sizi yoran, boğan, kısıtladığını düşündüğünüz bazı sorunların bitişi söz konusu olacak gibi duruyor. Burada ilişki bitecek gibi görünmüyor. Tam tersi ilişkideki sorunların bitişiyle bir ferahlama, bir rahatlama sürecine gireceksiniz gibi duruyor. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Peki, Cuma gününe baktığımızda özellikle ilişkiniz, işiniz, mutluluğunuz, sevginiz, bu tarz konularda gerçekten çok önemli bazı olumlu fırsatların geleceği, bugüne kadar sessiz kalınmış, bugüne kadar hani son kozum kenarda dursun dediğiniz bazı şeylerin kullanacağınız ve bunun faydasını göreceğiniz önemli bazı durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz açıkçası Cuma günü.
Yeni bir iş bulmak, iş değiştirmek ya da hayatınızla ilgili mesela taşınmak da olabilir. Böyle bir niyetiniz varsa özellikle cuma günü istediğinize yakın, sizin istediğiniz gibi beklentilerinize uygun bir şeyin peşinde koşturmak için çok keyifli bir zaman olacak. Bunun faydasını evet ilerleyen süreçte daha çok göreceksiniz ama fitil cuma günü ateşleniyor gibi de görünüyor. Ve bu ateşlenme hakikaten hayatınızda keyifli bir döneme geçmeniz için iyicil bir itki olacak. Cumartesi günü zaten şöyle bir durum da var. Boğa inatçıdır. Bir şeyi istiyorsa ne yapar ne eder onu almasını bilir. Onun için her türlü mücadeleyi vermekten kaçınmaz. Dediğim gibi bir fitil ateşlendi cuma günü. Cumartesi ne kadar akışa bıraksanız da, ne kadar zamana yaysanız da bir şeyleri, hayır çok böyle bunu daha hızlı, daha çabuk nasıl geliştirebilirim? Ben bunun üstesinden nasıl gelebilirim gibi önemli adımlar atılacak. Fakat agresif enerji cumartesi günü çok ön planda olacağı için birazcık canınız sıkılabilir. İnsanlarla çok fazla tartışabilirsiniz. Sivri dilli durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Lütfen burada biraz daha olgun davranmak, biraz daha empati kurarak ilerlemek yaşayacağınız öfke problemlerinin üstesinden gelmenize yardımcı olacaktır. Kendinize anlatın, ifade edin ama agresif bir enerjinin içinde olmamanızı tavsiye ediyorum açıkçası. Pazar günü sorunlu olduğunuz bir insan varsa, size hata yaptığını düşündüğünüz bir insan varsa, artık hayatımdan gitsin, artık bana fayda sağlamıyor dediğiniz ve bugüne kadar sürekli tartıştığınız bir insan varsa özellikle pazar günü bu insanla tekrar bir konuşmak, işte bir özür dilemek karşılıklı, sorunların üstesinden gelebilmek adına bir şeyleri hani eteğindeki taşları döküp artık burada sorunun kaynağı neyse orayı bulup çözmek adına da çok keyifli, doğru bir gün olacak gibi de duruyor arkadaşlar. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.